Kayıtta mıyız? Kayıttayız aynen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rosa'yı 600 kupa yapacağım. 650, 25 yapmayı deneyeceğim işte. Bugün 22 rütbe yapıyoruz ve 600 kupa. Hadi bakalım. Çökmez inşallah. Çöküyor bazen de hiç çökmedi. Hiç böyle agresif oyun göremeyeceksiniz. Ben pusuyorum genelde. Çünkü yani <laughs> 650 kupada benim becerim pek yetmiyor. <laughs> Birazcık. Arkadaşlar bu videoyu 57.000, o neydi lan? Hayır. <laughs> Arkadaşlar bu kutuyu alalım. İlk 3 müydü? Yok, 4'e girmemiz, ikinci olmamız gerekiyor. 650 kupada ya. İlk pusmadan oynamayı denesem boylarız. Çıksak. Ay anam. Sıçtım ya. Olmaz. Al işte. Bir kişi ölsün. Kaç kupa gidiyordu ya? Kaç gidiyor? 2 mi? Aa, çok gelirse alırım. Oo, 2 geldi, iyi tamam. Hemen şöyle bir el atalım. Yaparım inşallah ya. <laughs> 2 saattir uğraşıyorum. 650 kupa yaptım serisi değil bu. Rosa'yı kasmadığım serisi. 650 kupa yaptım serisi. <laughs> Makina Selim diye bir şeyini gördüm. Reklam değildir. Onu <laughs> 750 kupa yaptım serisi var. Benim 500 kupa yaptığım seri. <laughs> Daha bir video bile atmadım o video seriye. Adamın en az 20 videosu falan oldu da abonesi az. Neyse, bizim daha az. Onun yine var birazcık. Oyuna para yatırabilecek kadar var. Biz daha yani şu anda benim en az 3000 altın daha ihtiyacım var. Çünkü bulumu maxlamak için dükkandan aksesuarları alacağım. Biraz bayağı da bir kutu gerekiyor bana. Çünkü karakter oranlarımı bilmiyorum yani orandan bile anlamıyorum. Ben böyle.
Bu video kısa olursa kusura bakmayın. Ya da 2-3 maçta atarız yanına. Yani kısa olursa. 10 dakikayı tamamlarız çünkü 2 gün. Neyse bugün 2 video atarım, olur biter. Hafta sonu ya. Aa, dün hiç atacak halim yok. Böyle bir gün üşendim. O yüzden 2 gündür video atmıyorum. Bünyamin attım ki. Bünyamin'e aboneliği bana gelmedi bildirimi de. 3. Aa hadi birinci olmam gerekiyor. Ben birinci olamam ki. <laughs> Ben nasıl olayım? Bunlar fight atacak da canı azalacak da ben öyle dalacağım da. Ha. Colt uzaktan halleder. Aksesuar varsa sıçtık. Aa, cool mi? Ha, sıçtıkımızın eseri. Evet. Diğer adam neymiş çok merak ettim. Hayır. Diğer çaldı işte, anlasana. Aha yok lan. Yuh. Bu nasıl bir çocuk? Ay yanlış şurada ya. Çünkü o çalıda olabilir. Nerede bu çocuk? Ana. Ha, oradaymış işte. Oo! Anca böyle bir senaryo gerekiyordu da o kadar iyi pusamadım. 97. 3 kupa arkadaşlar. Kaçıncı yani? Bir 4 4 4. 4 <laughs> çok zor. Zor zor olurum 4. 651 kupa olacak. 651 diyorum ya. Ben de 650'ye taktım. 650 yapacağım. Ve arkadaşlar 650'ye taktım. 650 yapmaya çalışacağız yani. 650, 750 daha güzel geliyor. 600 değil de böyle 7. Ya ne bileyim ben 7 şey diyorum. Şimdi yanaklarımı sıktım. Uyuyacağım böyle. Heh, bakın normalde yanaklarımı sıktığım için. Pusmamayı deniyorum. 4 kişi ölür mü bir anda? Ölmedi. Neyse yaparım inşallah. Aha aksesuar bastı. Sıçtık, öldük. Aha ölmedik lan, bok gibi. Çok kötü attı. Aha aha. Aha aha kız köpek balığı Leon. Kurtar bizi kanka. Köpek balığı kurtar beni. Köpek balığı sen köpek balığısın. Kurtar beni bu eziyetten. Ölürsün. Ha, ölmedi, öldün. Öldün sen. Arkadaşlar kaç yedik? <gasps> Oh boy. Ya 600 kupa yapmak bu kadar zor ya. Bu adamlar niye bu kadar hızlı hızlı 1000 kupa 1250 kupa yapıyor? Ben de 600 yapamıyorum. 650, 600 daha iyi, 600 tamam, 600 600 600. Biz 650 olamaya <laughs> da bilirim çünkü 600'ü zor yapıyorum şu anda.
<laughs> Eren'in en yüksek Rosa skoru herhalde 21. Çünkü 23'ü abisi yaptı. 25 Crow abisi. Abisi yaptı çoğunlukla yani. Eren çok kasma öyle, o kadar da değil. Abisi Crow'da sıralamaya girdi. Ama <laughs> yani kanka benim şimdi kaçıncı olmam gerekiyordu? Onu bile unuttum. Ben nasıl YouTuber'ım? 2 8 kupa. Gel lan. Bir döveyim seni. Allah cezanı vermesin. Hadi abi ikinci olayım lütfen. İkinci olursam bu maç benimdir. Hadi ikinci olalım. Keşke deminki maçta pusaydık. Bir de bu prolar ölmüyor. Şu an bir yeni hesap açsam oh tıkır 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 ölecekler. Ben direkt birinci olacağım. Mis. Ama bu ne böyle? Baksana hala 8 kişi var. Alanın daraldığı yere bak. Ha bizim hani tamam. Bir kupa gidecek. Bir kupa şu anda önemli. Lütfen. Aha tamam, çıkar mıyım? Çıkamadım. Öleceğim galiba. Öleceğim. Buraya hep çalı atayım. Belki o sırada biri öldü. Evet, geçmiş olsun. Neler olsun. Azrail de olsun. Kurban. Hadi ya. 9 kupa. İşte hadi bakalım. Üçüncü olursak geliyor. Ben birazcık videoyu kıstım. Kapattım. Ana, Daryl var orada. Sağ alta bakınca gördüm. Benim yerim biliyor mu? Biliyor. Bu benim için çok kötü oldu. Üçüncü olursan şu anda 5 kupa gerekiyor tam olarak. Üçüncü olmam gerekiyor. Hadi. Hadi bir kişi. Bir kişi daha öldürse 650 kupa yapacağım. 600 kupa yapacağım. Bir kişi lan. Şuraya gireyim. Aha aldık. Aldık aldık aldık. Pustuk yer de buldum. Hadi. Olur muyuz? Olur muyuz? Heyecan dorukta. Gelmiyor, gelmiyor. Öl, öl, öl. Ölmüyor. Of ya. Ölmüyor. Ben dördüncü olurum.
Gireyim ben şu çalıya. Evet. Edgar atladı. Ve 3. Şu anda 600 kupa yaptım. Gel bakayım, kes beni. Uf, çok güzel yaptı o hareketi. 600 bir kupa Rosa yaptım arkadaşlar. Çok güzel. 600 kupa. Şu anda en çok kısmında en çok kupalı karakterim Rosa 600 kupa ve Max. Neyse arkadaşlar, buraya o kadar olsun. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Tam 10 dakika yaptım. 1. Hadi. <laughs> 3. Hadi 4 saniye sonra o 16.000 kupa oluyorum.